Moonlight, moonlight, white chicks, Mariah. She look good in the moonlight. All these so bad, my spotlight, moonlight, white chicks, Mariah. She look good in the moonlight. All these so bad, my spotlight.
Дикая львица, ты моя царица, сорт мой марихуана.
Bizim üniversitede Ahmet diye bir çocuk vardı. Futbolu çok seviyordu ama bir türlü okulun takımına giremiyordu, futbol takımına. Ben o zaman takımdaydım. Çok fazla antrenman yapıyordu ama e, giremiyordu bir türlü. Hoca en son onun o azminden dolayı aldı takımı ama fazla oynatmıyordu. Yedekte duruyordu Ahmet, çok güzel oynamıyordu. Hiç unutmam, babası her maçta gelirdi, tribünde onu desteklerdi. Oynamadığı halde. Okulun final maçı vardı. Çok önemli bir maçtı. Ondan iki gün önce Ahmet'in babası ölmüştü kalp krizinden. Ama Ahmet maçtaydı. Hocam ben de oynayacağım dedi. Hayır dedi. Hocam ben de oynayacağım dedi. Lütfen. Ahmet bir maça girdi. Biz yeniliyorduk. Öyle güzel oynadı ki. Biz o maçı kazandık. Daha sonra hoca nasıl bu kadar güzel oynayabildin dedi. Hocam dedi, benim babam kördü. Görmüyordu. Hani şimdi öldü ya. Görür diye güzel oynadım.
Я два на два рекордсы. А
As a maniac on the
А есть под Оренбургом фонтанчик с черным
Sabah akşam patates. Sabah akşam patates. Çarşamba perşembe patates. Cuma cumartesi patates.
I'm not your
In the back of the head. Take me out to the back of the shed and shoot me in the back of the head.